doksan sekizinci Bab. Ya men huve ilmuhu sabik. Ey ilminin kesinliği, doğruluğu, geçerliliği kanıtlanmış olan, beni beyan buyurduklarına göre yaşayıp imtihanını kazanan kullarından eyle. Tarafından geçerliliği kabul edilmeyen bilgilerin peşinde ömrünü tüketenlerden olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve va'duhu sadık. Ey vaadine sadık olan, bu muhteşem özelliğinden ve bu özellik ile lütfettiğin nimetlerden dolayı seni hamd ile tesbih ederim. Beni de vaadine sadık kullarından eyle. Sana verdiğim sözleri yerine getirmemde beni muvaffak kıl ya Rabbi. Ya men huve lütfuhu zahir. Ey lütfu açıkça bilinen, beni lütuflarının farkında olup şükreden bir kul eyle. Nankör olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve emruhu galib. Ey emri galip olan, her şeye gücü yeten sadece sen olduğun için verdiği hüküm kesinlikle gerçek, gerçekleşecek olan da sadece sensin. Beni emrine göre yaşayıp rızanı kazanan kullarından eyle. Zararına olmasına rağmen gafilane bir şekilde emirlerine zıt olarak yaşayanlardan olmama müsaade etme. Nefsimin ve şeytanın aldatmalarından beni koru ya Rabbi. Ya men huve kitabuhu muhkem. Ey kitabı sağlam olan, belirledikleri, yazdıkları değişmeyen. Beni beyan buyurduğun kurallara göre yaşayan kullarından eyle. Kendince yorumlar yaparak zan üzere kendince yaşayan gafillerden olmama müsaade etme. Katında geçerli olmayan bilgiler uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve kadâuhu kâin. Ey hükmü kesinlikle yerine gelen, beni hükmünden şüpheye düşmeyen ve rızanı kazanacak şekilde kulluk yapan kullarından eyle. Rezil, rüsva şekilde yaşamama, hükmedecek şekilde davranmama müsaade etme ya Rabbi. Rezil, rüsva olmama sebep hallerden de beni uzak eyle ya Rabbi. Ya men huve Kur'anuhu mecid. Ey Kur'an'ı övülmeye layık olan, beni Kur'an ile beyan ettiğin hakikatleri bilen, hayatını Kur'an'a göre şekillendiren, hak ettiği hürmeti Kur'an'a gösteren kullarından eyle ya Rabbi. Ya men huve mülkühü kadim. Ey saltanatı kalıcı olan, geçici saltanat sahipleri uğruna sana kulluktan uzaklaşmama müsaade etme ya Rabbi. Ya men huve fadluhu mukim. Ey fazlı, lütfu, daim, kalıcı olan, bu özelliğin ile lütfettiğin nimetlerden dolayı seni hamd ile tesbih ederim. Beni ebedi lütuflarına nail eyle. Buna nail olmam için gerekli amelleri işlemeye beni muvaffak kıl ya Rabbi.
Ya men huve arşuhu azim. Ey arşı muhteşem olan, beni rızanı kazanacak şekilde sadece sana kulluk yapan bir kul eyle. Küfürden ve şirkten uzak eyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman hallisna minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden halas eyle ya Rabbi.